Şok Fenerbahçe'de bugün büyük gün. Başkan Ali Koç, Temmuz ayında, bugün, yapılacak Yüksek Divan Kurulu'nda, Y D K, büyük müjdeler vereceğini açıklamıştı. Büyük gün sonunda geldi çatı. Camia Başkan Koç'un bugün yapacağı açıklamalara kilitlenmiş durumda. Başkan Koç'un Nisan sonundaki Y D K'da yaptığı açıklamalarla bugün yapması beklenen açıklamalara bir göz atalım dedik. Bakın Ali Koç ne dedi, şu anda son durum ne? Temmuz sonu Bankalar Birliği'nden tüm borçlarımızı kapatarak çıkacağız. Tüm gelirimiz bize kalacak. Yönetimin sosyal medyadaki sözcüsü olarak tanınan bir hesap Bankalar Birliği'nden çıkışın Eylül ayına sarkacağını iddia etti. Biz, yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Yıldız yönetimden Acun Ilıcalı, Erol Bilecik ve Hamdi Akın gitti. Eylül ayı sonuna seçim konuldu. Bir daha buluşmayı Maltepe'deki tesislerimizde inşaatı sizlere göstermek için yapmayı planlıyoruz. Yıldız Başkan Koç bugün inşaat ile ilgili bir gelişmelerden bahsedebilir. Stat projemizi ilk defa size sunduk. Sayın Bakanımızla stat projemizin üstünden henüz detaylı şekilde geçmediğimiz için Cumhurbaşkanımıza sunmayı şeklen doğru bulmadık. Yıldız gelecek Mayıs ayında başlaması planlanan stat projesi henüz Cumhurbaşkanına sunulmadı. Kenan Evren'deki proje gerçekten dinleyince bizim ağzımız sulandı. Yıldız Kenan Evren projesi yıllardır konuşuluyor ancak yıllardır herhangi bir adım atılmadı. Hocamızın transferleri doğrultusunda sürece erken başladık. Temmuz sonu itibariyle Fenerbahçe'nin geçen yılki on bir inden altı oyuncu eksildi. Sadece iki isim geldi.